Düzce'de üç yıl önce meydana gelen depremin ardından ağır hasar alarak yıkılan yirmi iki camiden birisi olan İhsaniye Köyü Cami düzenlenen açılış programı ile hizmete açıldı. Açılışa Düzce Valisi Selçuk Aslan ve protokol üyeleri katıldı. Vali Aslan, yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki Düzce depreminde ağır hasar görerek hizmet dışı kalan yirmi iki camimizden biri olan İhsaniye Köyü Camii, valiliğimizin öncülüğünde ve hayırseverlerimizin katkılarıyla yeniden inşa edilerek dualar eşliğinde ibadete açıldı. İhsaniye Köyü Camii deprem sonrası yeniden inşa edilen yirminci cami oldu dedi.
yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde bizlere deprem hakikatini tekrar hatırlatacak şiddette bir afet yaşadık. Bu afette maalesef yirmi beş ibadethanemiz kullanım dışına çıkacak şekilde ağır hasar görmüş idi. Düzce'de hemşerilerime güvenerek, Düzce'de hemşerilerimizin hayırseverlerine inanarak bu camileri bizler inşa ederiz dedik. Bismillah diyerek yola çıktık. Elhamdülillah diyorum ki bugün yirminci camimizi hizmete açıyoruz. Çorbada tuzumuz olsun diyerek küçük büyük demeden katkı sunan tüm hemşehrilerime ben yürekten teşekkür ediyorum. Rabbim bu memleketi ezansız, Kur'ansız bırakmasın diyerek İhsaniye Camimizin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun inşallah. Vurun makası.
yirmi yedi Eylül Dünya Turizm Günü çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Düzce Valisi Selçuk Aslan da sosyal medya hesabından yirmi yedi Eylül Dünya Turizm Günü'nü kutladı ve bugün yirmi yedi Eylül Dünya Turizm Günü vesilesiyle turizmin birleştirici gücünü, kültürler arası köprü kuran yönünü ve kalkınmadaki rolünü bir kez daha hatırlıyoruz. Doğası, tarihi ve kültürel değerleriyle Karadeniz'in incisi olan Düzce'miz, yılın her mevsiminde keşfedilmeyi bekleyen güzellikleriyle sizleri ağırlamaya hazır. Güzellik ancak durup onu temaşa edecek zamanınız varsa size bir şeyler söyler der Saadettin Ökten. Bu vesileyle Dünya Turizm Günümüzü kutluyor, herkesi kalpten kalbe Düzce diyerek vilayetimizin eşsiz güzellikleriyle temaşaya davet ediyorum dedi. Düzce'nin Karadeniz'e kıyı ilçesi Akçakoca'da rüzgar etkili oldu. Kuvvetli rüzgar nedeniyle denizde dalga boyu yükseldi. Dalgalar zaman zaman kıyı şeridindeki istinat duvarlarını aştı. Olumsuz hava şartları nedeniyle denize açılamayan balıkçılar limana bağladıkları teknelerinin halatlarını sağlamlaştırarak önlem aldı. Kent merkezinde ise fırtına sebebiyle vatandaşlar yürümekte güçlük çekerken ağaçlar, bayraklar ve tabelalarda da sallanmalar oluştu.
Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri kış ayları öncesi şehir genelinde yoğun bir çalışma yürütüyor. Sabahın erken saatlerinde başlayan çalışmalar kapsamında Bahçeşehir bağlantı yolundaki refüjlerde ot temizliği ve düzenleme yapıldı. Çalışmalar sırasında yol kısmen daraltılırken ekiplerin işini tamamlamasının ardından trafik yeniden normal akışına döndürüldü. Belediye yetkilileri kent genelinde yeşil alanların düzenli olarak bakımının devam edeceğini bildirdi. Düzce Üniversitesi'nin yeni akademik yılın başlamasıyla birlikte bölgede bulunan öğrencilerin huzur ve güvenliğini sağlamak için emniyet ekipleri denetimlerini bölgede sıklaştırdı. Özellikle kız yurtlarının giriş bölgeleri ve on farklı noktada üç yüz polisle eş zamanlı denetim yapıldı. Narkotik, asayiş, trafik, hassas burunlu köpekler, insansız hava araçları ve gece kartallarının katıldığı denetimde üç bin kişiyle yüzlerce araç sorgulandı. Yapılan denetimlerde altı yüz gram esrar ele geçirilirken üniversite öğrencilerinin huzur ve güvenliği için denetimlerin sıklaştırılacağı belirtildi. Beçi Işıklı Kavşağı'nda ise drone destekli denetim yapıldı. Hassas burunlu köpeklerin de katıldığı denetimlerde araçlar didik didik arandı.
Çek. Aferin sana. Gel. Gel. Bak. Gel. Bak. Çek. Çok güzel. Gel oğlum. Aferin. Gel. Bak. Çok güzel. Hop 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 hop. Çek. Çek. Gel. Gel. Hey bak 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 bak. Bak. Bak gel. Hop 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 hop. Bak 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 buraya bak buraya bak. Wow.
Karadeniz Ereğli istikametinden Akçakoca yönüne seyir halinde olan kırk altı B A yedi yüz doksan bir plakalı otomobil, sürücü Efe Kaan Güney'in direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu üst geçidin ayağına çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil ortadan ikiye katlanırken sürücü Güney ile yanındaki Furkan Sönmez olay yerinde yaşamını yitirdi. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonucu araçta sıkışan iki kişinin cansız bedenleri çıkarıldı. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde Güney ve Sönmez'in hayatını kaybettiğini belirledi. Cenazeler otopsi için Alaplı Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Edinilen bilgiye göre Düzce'nin Yığılca ilçesi nüfusuna kayıtlı Saadettin Arıkan idaresindeki on dört A B E iki yüz on dört plakalı tır, iddiaya göre yola dökülen mazot nedeniyle kayarak yol kenarındaki refüje çarpıp şarampole devrildi. Kazayı gören diğer sürücüler ve mesaiden çıkan madenciler araçta sıkışan sürücüyü kurtardı. Olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralı sürücü hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Edinilen bilgiye göre Bolu'nun Mengen ilçesi mevkiinde hafif ticari araç sürücüsü ters şeride girerek kilometrelerce ilerledi. Trafikteki diğer sürücüler aracın tehlikeli yolculuğunu cep telefonu kameralarıyla kaydetti. O esnada yolda ilerleyen bir trafik polisi ekibi aracı durdurdu. Ters istikamette ilerleyen sürücüye işlem yapıldığı öğrenildi.
Mudurnu ilçesinde iki bin on bir yılında yapımına başlanan yedi yüz otuz iki villa, A V M, otel ve iki kongre merkezinin yer aldığı Burj Al Babas projesi kapsamında şato tipindeki villalardan üç yüz ellisi inşaat sırasında Katar, Bahreyn, Kuveyt, Dubai ve Suudi Arabistan'daki müşterilere satıldı. Arap müşterilerin taksitleri zamanında ödememesi ve şirketin ekonomik planlamada yaşadığı sorunlar nedeniyle Burj Al Babas adlı projesi durdu. Bu tarihten sonra şato villaları yapan firma hakkında yasal süreçler başladı. Burj Al Babas projesinin sahibi ile yöneticileri hakkında nitelikli dolandırıcılık suçundan iddianame hazırlandı. on üç sanığın sekiz yüz seksen beş yıla kadar hapsi istendi. Aradan geçen sürede atıl kalan şato villalar mahkeme sürecinin uzaması sebebiyle harabeye döndü. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan söz konusu şato villaları gezdi. Şatoları yapan firmadan Bolu Belediyesi'nin alacağı olduğu belirten Başkan Özcan şöyle konuştu.
Demire dikkat edin.
Yani bu villaların tanesi şu anda tamamlansa beş yüz ila altı yüz bin dolar arasında satılıyor. Zaten bir kısmı satılmış, bir kısım paraları da alınmış. E madem T M S F'ye alıyorsunuz, ondan sonra bir işlem yapın. Kaç ay oldu T M S F'ye devredildi? Gene bir işlem yok. Herhangi bir şey yok. O yüzden diyoruz ki ya T M S F eliyle, TOKİ aracılığıyla bunları tamamlayın ya da yapamıyorsanız, yapamayız, kaynağımız yok diyorsanız bize devredin. Biz tamamlayalım, ekonomiye kazandıralım. Şimdi size e, uzun yıllardır atıl durumda kalan e, bir e, yapı grubunu göstermek istiyorum. Ya burasının geçmişi on yıldan daha uzun sürede. Bolu Belediyesi olarak bizim de burada e, alacağımız var. E, burada e, bu işi yapanlar bu işi tamamlayamadılar maalesef. Ama bugüne kadar buraya yaklaşık üç yüz milyon dolar para harcanmış. T L'ye vurursanız çok ciddi bir para. Bir kısmı için bazı yabancı yatırımcılardan para da alınmış, ortada kaldı. En son T M S F'ye devrettiler burayı. Ama T M S F'nin de şu ana kadar yaptığı hiçbir şey yok. Biz diyoruz ki buradan açıkça çağrıda bulunuyoruz. Bakın milli servettir bu. Yapamıyorsanız bize verin, biz Bolu Belediyesi olarak alacaklarımıza karşılık burayı sizden teslim alalım. Tamamlayalım, ülke ekonomisine, Bolu ekonomisine burayı kazandıralım istiyoruz. Kötü bir şey istemiyoruz. Amerika istese verirsiniz, Bolu Belediyesi isterse nazlanırsınız, onu da biliyorum ama biz ısrarlıyız. Ya bu yatırımı TOKİ tamamlasın T M S F üzerinden ya da verin bize, biz tamamlayalım. Böyle bir rezillik olmaz.
Sakarya'nın Serdivan ilçesinde yamaç paraşütü eğitimleri yoğun bir tempoyla sürüyor. Farklı meslek gruplarından pilot adayı kursiyerler, Türk Hava Kurumu ve Uluslararası Havacılık Federasyonu onaylı eğitim sertifikalarını alabilmek için hem teorik hem de pratik eğitimlerden geçiyor. Pilot adayları önce sınıf ortamında teorik bilgilerle donatılıyor, ardından yer çalışmalarıyla kas hafızalarını geliştiriyor. Eğitim süreci rüzgarın uygun olduğu günlerde yapılan ilk uçuşlarla devam ediyor. Türk Hava Kurumu ve Uluslararası Havacılık Federasyonu onaylı T bir Yamaç Paraşütü Tandem Pilot Eğitimi sertifikasına sahip olan kulüp, P iki ve P beş seviyelerinde de eğitim veriyor ve yılda yaklaşık iki yüz pilot yetiştiriyor.
Doğru açılın. Güneş bittikten sonra, batması bittikten sonra burada rahatlayacağız. Öne doğru açılın.
Toplam süreden biraz eksiği var, yelkeni tamam.
Önce teorik eğitim alıyoruz. Ee, sonra yer çalışması yapıyoruz gördüğünüz gibi. Sonrasında da take-off'a çıkıp uçuşlarımızı gerçekleştiriyoruz. Ee, böyle bir eğitim sürecimiz var. Çalışmalar çok güzel gidiyor. Gerçekten biraz nankör bir spor olduğunu kabul edebiliriz. Ee, çünkü gerçekten çalışmadığımız zaman e, motor hafızamız zayıflıyor ve e, yapabileceğimiz hareketleri de bazen yapamaz oluyoruz. O yüzden yerde çalışmak bence e, uçmaktan daha değerli benim için. Çünkü e, uçuştaki kontrolümü aslında benim yer çalışmalarım belirliyor. E, o yüzden bugün de arkadaşlarımızla beraber yer çalışmasındayız.
İlk defa yamaç paraşütüyle başladım. Benim için çok zor oldu çünkü çok sıfırdan başlayan birisiydim. Ee, başladığımda hani diğer öğrenciler daha böyle başka spor dallarına yatkın, işte başka spor dallarından gelen öğrencilerdi. Ama ben de işte bu işe başladım ve devam edebileceğime inandım. Zor oldu, yaralandım, sürekli kaza geçirdim kendi başıma ama Hiç pes etmedim ve sürekli devam ettim. Ben de P iki eğitimini aldıktan sonra P üç eğitimi aldım ve orta seviye bir pilot olarak geçiyor şu an yani. Önce kulübümüzde bir teorik eğitim aldık, ardından sınav olduk. Daha sonra teorik eğitimlerden sonra yer çalışması ve paraşütle ilk tanışmamız gerçekleşti. Hedefim kendi başıma istediğim yerden, her, her ilden, her ilçeden bulduğum herhangi bir yerden uçabilmeyi yani istiyorum.
Burada P iki uçuş e, pilotluk eğitimi alıyorum. Daha önceden de e, devam ediyorum. E, P ikiyi tamamlamak için geldim. E, uçmak harika bir şey. E, Türkiye'nin birkaç yerinde de deneyimledim. E, ve bunu artık bir e, pilotluk lisansı almak ve doğru bir eğitim almak için buraya geldim. Çok eğlenceli ve herkese önerebileceğim harika bir şey. Harika bir e, hobi.
Yamaç paraşütü gibi sportif havacılık branşında ilk eğitimimiz başlangıç eğitimi oluyor. Bu çok kısa tanıtım eğitimi dediğimiz eğitim, fakat bütün altyapıyı oluşturduğumuz, temelini verdiğimiz bir süreç. Yaklaşık bir hafta kadar sürüyor. Bu bir hafta içinde yaklaşık iki gün derslikte bu ortamda ilk önce teorik bilgilerle donatıyoruz öğrenciyi. İki gün kadar arazi çalışmaları, yerde yamaç paraşütünün sevk idaresi, kontrolü. Daha sonrasındaki iki günde de yamaç paraşütüyle iki yüz otuz metrelik Serdivan Kırantepe mevkiinde gerçekleştirdiğimiz yedi uçuşla öğrencileri yamaç paraşütü sporuyla tanıştırıyoruz. Bu eğitimi tamamlayan öğrencinin kendi başına uçuş yapması ne yazık ki imkansız. Bizim kontrolümüzde uçuşlarına devam edebiliyorlar ama asıl yapılması gereken P üç dediğimiz orta düzey pilot eğitimini tamamlayıp kendi sorumluluğu alır bir pilot olarak camiaya kazandırılması. Bu eğitim biraz daha meşakkatli. Yaklaşık otuz iş günü sürüyor. Biz bunu kırk günlük eğitim programlarıyla gerçekleştiriyoruz. Çalışanlar için de yaklaşık üç dört ayda tamamlayabilecekleri sadece hafta sonlarından oluşan bir süreçle tamamlıyoruz. P üç eğitimin sonunda mezuniyetle ilgili yapmaları gereken bazı manevralar var. Bunlara da S I V dediğimiz Babadağ'da yüksek irtifadan denizin üstünde, emniyetli alanın üstünde yamaç paraşütüyle oluşabilecek emergency'leri öğrettikten sonra artık kendi başlarına bu sporu yapabiliyorlar. Başlangıç eğitimi bir hafta, P üç eğitimi bir ay. Yani bir buçuk aylık bir zamanı olan, e, istekli kişiler çok rahat bir şekilde yamaç paraşütüyle kendi kontrolünde uçabilecek seviyeye bir buçuk ayda gelebiliyorlar. Sadece amatör pilotlar değil, spor ve yarışmaya uygun, e, bir altyapı kuracakları şampiyonlar, yarışmacılar yetiştirmeye devam ediyoruz. Geleceğin pilotları değil, Türkiye'nin neredeyse tüm altyapısı Sakarya'dan geçiyor. Çünkü Kırantepe Türkiye'deki en iyi eğitim sahalarından bir tanesi. Bunun, e, sebebi de Karadeniz'e çok yakınız ve Karadeniz'den gelen stabil, emniyetli rüzgarlar Kırantepe'mize çok dağılmadan, bozulmadan ya da sıcak havayla karşı karşıya kalmadan çarpıyorlar. Bu ideal koşullarda her yıl işte bahsettiğim rakamlarda binlerce uçuşu emniyetli bir şekilde sürdürebiliyoruz.